Merhaba arkadaşlar. Bugün size Helis dişli çark uygulaması resim numarası 199'u 1/1 ölçeğinde çizilmiş olan kısmının hesaplarını yapacağız. Yerlerini yerleştireceğiz ve tekrar aynı şekilde çizimini tekrarlayacağız burada. Şimdi burada bakmamız gereken kısım formülleri ilk başta hesaplayacağız tek tek. Burada bizim normal modülümüz 3 olarak belirlenmiş. Yani şurada normal modül 3, 3 bölü kosinüs beta helis ayar açısı 19 derece. Şurada gördüğünüz gibi. Kosinüs 19 derece. Şuradan derece yapalım. Eşittir. Şimdi 3 yazalım bölü. Şimdi burada hesap makinesinden 19 yazıyoruz. 19'un kosinüsü eşittir 0.945, yani 3 basamak alıyoruz virgülden sonra. Şunu komple kopyalayabilirsiniz ya da şöyle silelim. 3 bölü 0.945, yani bizim alım modülümüz, şuraya yazalım aynı şekilde 9,945 eşittir 3,174 olarak bulduk. Şimdi buradan bölüm dairesi çapını bulacağız. Bölüm dairesi çapı şuradan gösterelim. Eksenler arası şu kısım bulacağımız yer. Hemen buradan hesaplayalım tekrar. Bizim alım modülümüz 3,174 mm idi. Çarpı Z kaç tane diş sayısı var? 40. Bu da eşittir. Hemen buradan hesaplayalım. 3.174 çarpı 40 126.96 mm olarak buldum. 126.96 mm olarak bulduk. Şurası diş dibi, şurası bölüm dairesi çapı, burası diş dibi ve şuradan ise en dışındaki kısmı diş üstü çapını bulacağız. Şimdi burada diş üstü çapını bulmak için Bu diş dibi, şurası diş üstü. Yani şu ölçüsü ve şu ölçüsü. Diş dibini biz yükseklikleri çıkararak, diş yüksekliğini çıkararak bulabiliriz diş dibini de. Ölçülendirme olarak verilmemiş ama biz onu da çizim yaparken bulmamız gerekecek. Şu diş yüksekliğinden çıkararak. Burada hesaplarda yok. Daha önceki örnekte de gösterdik bunu. Bunda da aynısını yapacağız çizerken. Şimdi burada bölüm dairesi çapını girdim. Artı 2 çarpı normal modül. Normal modülümüz kaçtı? 3'tü. 3 yazdım. Bu da 132 virgül, yani 6 ekleyeceğiz 126'ya. 132,96 mm olarak da diş üstü çapını bulduk. Şimdi burada dişlerin çalışma boşlukları var. Şu iki dişlerin çalışma boşlukları var. Biz bunu içindeki çalışma boşluğu var bir kısımda. Bunu ise C olarak belirtilmiş ve 0.167 çarpı normal modül. Bunu hemen şuradan hesap makinesinden yapalım. 0.167 çarpı 3. O da eşittir 0.501 olarak bulduk milimetre. Şimdi bunun diş yüksekliğini bulmak için, yani şu kısmı bulmamız için parantez içerisinde 2 çarpı normal modül. Normal modülümüz 3 olarak alınacak. 2 çarpı 3 parantezi kapatıp artı dişlerin çalışma boşluklarına gireceğiz. O da eşittir 6,501 mm olarak bulduk. Yani dişimizin yüksekliği 6.501 mm. Şimdi helis adımına geçelim. Yani şu PZ'ye, şu görmüş olduğunuz uzunluğu bulacağız. Helis adımı. Onu bulmamız için ise pitch sayısı, yani 3,14 olarak alacağız. Çarpı şuradaki bizim bölüm dairesi çapı. Şuraya nokta koyalım. 126,96 çarpı tanjant 90'dan helis açısını, helis ayar açısını çıkarmamız gerekecek. Yani 90 eksi 19, şuradaki helis ayar açısı 19 derece. Helis açısı ise 71 derece. Aslında buradan helis açısını direkt olarak girebilirsiniz buraya. Yani 90 eksi helis ayar açısından çıkardığınız zaman aslında helis açısını oraya yazmış oluyorsunuz. Ben bunu tekrar eşittir 126.96 çarpı tanjant 71 derece olarak yazıyoruz. Şurayı derece. Şimdi buradan eşitleyip tanjant 71 derecenin kaç olduğunu bulup hesaplayacağım. Şurayı yazdım ve en son şu anda tanjant 71'i bulmam gerekiyor. 71'in tanjantı neye eşittir yapalım ve 2,904, yani şuraya 2 virgül, pardon şurayı bir daha yapalım. Şurayı tıklayalım, yanlış yere. Evet, şöyle karıştırdık. Evet, 2 virgül, şunu da sileyim, yanlış yazdım buraya. 2,904 olarak bulduk. Şimdi bunların hepsini çarpacağız. Yani 3,14 126,96 çarpı 2,2.904'ü çarptığımız zaman 1157,692 milimetre helis adımını bulmuş oluyoruz. Yani PZ'yi. Bunu bulduktan sonra ideal diş sayısını bulacağız. Bu da Z diş sayısı 40 bölü helis ayar açısı kosinüs beta, yani helis ayar açısı kosinüs. Bunu parantez içinde yapacağız çünkü küpünü almamız gerekecek. 19 derece. Buradan derece yapalım. Parantezi kapatıyorum ve şuradan 3 yazıp bunu şöyle üstü yapmam gerekiyor. Şuradan yaptım. Eşittir. Şimdi hesaplamasını yapacağım. Yani 40 bölü yazdıktan sonra buraya geçip 19'un kosinüsünü bulacağım. Üssü 3. Yani kübünü alacağım. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra bulduğum sonuç 0.845, yani 3 basamak gittim. Bu da eşittir. Hemen hesap makinesiyle yapalım. 40 bölü yazacağım. Pardon, şuraya yazmam gerekiyor. Evet. 40 bölü 0.845 yazdım. Enter'a bastıktan sonra 47.337 olarak ideal diş sayısını buldum. 33 yazabilirim zaten bunu. 10 çarpı m'ne normal modülüm benim 3'tü. Yani 3 yazacağım. Ve eşittir. 30 milimetrede diş genişliğini bulduk. Şimdi burada eksenler arasını, yani şu iki çalışacak olan helis dişlinin eş dişlisini zaten 22 olarak bize verdiği için çalışacak olan eksen arasını, mesafesini de buradan bulabilirim.
Şimdi buradan parantez içerisinde ya da köşeli parantez de yapabilirim bunu. Şu iki kısmı toplayacağım. Şöyle düşünelim. Z1 40, ikinci dişimiz ise 22. O zaman MN normal modülüm benim 3 çarpı toplam 62 bölü 2 çarpı kosinüs helis ayar açısı. Bunun zaten ölçüsünü şuradaki şu kısmı yani. Bir daha tekrar buluruz. 19 derece. Şuradan derece yapalım. O da eşittir. Şuradan işlemleri yaparak gidelim. Şimdi burada ilk başta yapmam gereken şey, pardon şunu şuraya yazmam gerekiyor. 62 çarpı 3 186. Şurası 186 olarak bulacağız. 19'un kosinüsü kaçtı? Yani bulalım bunu da. 0,945. Yani şöyle yazalım. Şuraya 186 bölü 2 çarpı 0,945. Şöyle yapalım. 0,945. Şimdi bunu tekrar eşittir yaptıktan sonra şurada işlemimizi gerçekleştirelim. 0,945 çarpı 2. Bunun baş kısmına da şöyle yazalım. 1,89 bulduk. 186 bölü 1,89 kaçtır? 98,412 mm. Şuraya yazalım. 98 virgül şöyle sığabilecek mi bakalım. Virgül 98,412 milimetre. Şunu biraz yukarı çekebilirsem şöyle ya da genişleteyim şöyle. Şöyle biraz daha şöyle genişletelim, yok. O zaman şöyle yukarı biraz taşıyalım. Şöyle bırakabiliriz. Evet. Biz bunu eksenler arasını 98,412 milimetre bulduk. Şimdi bulduklarımızı şu tabloya yazmamız gerekiyor. Şimdi burası 47. İdeal diş sayısı 47. Eksenleri arasındaki mesafe 98,412. Yani iki helis dişlinin çalışması gereken eksenler arası mesafesi bu. Burada eş dişli yapım resmi varsa ya da resim numarası varsa onu yazabileceğiz. Şurada helis adımımız 1157,692 mm. Helis adımımızı bulduk. Milimetreyi bulduk. Helis yönü sağ. Şuradaki şu kısımdaki bizim Helis yönümüzü kısmını gösteriyor sağ olduğunu. Diş yüksekliğimiz ise 6,501 mm olarak da bulduk. Tablomuzu doldurduk. Şimdi gelelim buradaki ölçülendirmeleri doldurmaya. Şuradaki ise helis ayar açısı 19 derece. Şurası 19 derece. Şuradan derece yapalım. Bunu da yaptık. Şimdi burada bölüm dairesi çapımız 126,96 96. Şunun başına şöyle derece, pardon, çap işareti koyacaktık. Diameter, evet. Diş üstü çapı. O da 132,96 mm. Şuraya çap işaretini koyalım. 132,96 mm. Şurada eksik kalan doldurmadığımız, evet, şuradaki diş genişliği 30 mm. Bunu yazdıktan sonra şimdi bunu tekrar aynısını şu boşluk sağ boşluğa çizelim. Şunu direkt kopyalayayım ben şu eksenleri daha hızlı çizmek adına. Bunu yaptıktan sonra ben bunu baştan aşağıya şu ölçü verilen ölçülere göre çizimini yapalım. Şimdi buradan çizgiyi seçtim. Line'a tıkladım. En büyük ölçüm kaçtı? Şuradan bir tam ortasından başlayalım. Şöyle ortogonal yapalım. Üste doğru. Şimdi benim en büyük ölçüm ya da şuradaki genişlikle başlayalım. Burasını 20. Gidelim ve başlayalım yukarı doğru. Bunu 20 gitmemin sebebi 40'tan kaynaklanan bir durum. Yani diğer bir göbek kısmı daha var. Ondan dolayı. Şimdi bizim en büyük diş üstü çapının yarısı kadar çizeceğim ve aynalama yapacağım. Burasının yarısı 66,48 mm yukarı gittim. Ve sola doğru ise benim 30 mm gittim. Aşağı doğru ne kadar gideceğim? Şu mesafem. Bu da şuradaki 72, şunu hemen yapalım hesaplamasını. 72 çapın yarısından çıkaracağım. Yani 72 bölü 2'yi şöyle yapalım. Bölüm dairesi çapını pardon şöyle yapalım. Evet. Şu kısmı da getirelim 40'tan. Şöyle hesaplama yapmadan da gidebiliriz burayı. 72'nin yarısı. Ya yarı çapından çıkaracaktım ya buradan. Çok fazla matematiksel işlem yapmak istemiyorsak buradan da ne yapabilirim? 36 olarak gidip burası 10 mm zaten şurada birleştirebilirim. Öyle olmasaydı yarısından diğer yarısını 72'nin yarısından diş üstü çapının yarısını çıkaracaktım. Orayı bulacaktım. Burayı silelim bunları. Bunlar yardım çizgiydi.
Bu kısmı yaptım. Şimdi gelelim buradan bölüm dairesi çapını bulmaya. Bölüm dairesi çapını yani çizmek için gene aynı şekilde 126,96'nın yarısı 63,48. Yani şuradan şöyle göz kararı sağ tarafından yukarı doğru 63,48 gittim ve eksen çizgimi çiziyorum. Bölüm dairesi çapının eksen çizgisini çizmiş oldum. Eksenler arasındaki çizgileri daha belirgin hale getiriyorum. Şimdi onun dışında benim burada diş yüksekliği lazım ki ben diş dibi çapını da göstermiş olayım. 6.501 mm. Ben de bunu şuradan çizgiyi seçelim. Buradan seç aşağıya 6.501 mm gidip çizgi çizeceğim. Bunu göstermek amacıyla yaptım. Normalde yukarıdaki çizgiyi seçip aşağı doğru da kopyalama işlemi yaparak da bunu yapabiliriz. Bunu sildim. Yani üstteki yatay çizgiyi aşağı doğru 6.501 mm kopyalayabiliriz. Buradan chamfer'dan pah kıracağım. Angle dedim. 1.5'lik 1.5 çarpı 45 derecelik multitip iki tarafa da pahımı kırdım. Bunu yaptıktan sonra buradaki kısımdaki yapacağım başka bir şey kalmadıysa bunu seçiyorum. Evet, kalmadı. Mirror aynalama yapacağım ve aynalama işlemimi de yaptım. Şimdi burada tam kesit alınmış. Burada onun için hemen şuradan dişli çarkımın delik kısmı 30'luk bir delik delinmiş ve 10 genişliğinde 33.5 yüksekliğinde, şurada yüksekliği, kama yüksekliği, şu dipten yani yüksekliği 5'te sağ bir kama kanalı açılmış. Bunu gösteriyoruz. Buradan trim dedim. Şu kısımları trimledim. Ve şunu da seçiyorum ve şu kısmı aynalıyorum. Seçtiğim yeri mirror'la aynaladım. Aynaladıktan sonra tekrar trim'e tıkladım ve şu kısmı şurayı sildim. Buradan hemen taşıma çizgimle tam kesit alındığı için şu alt kısma şöyle bıraktım. Delik kısmını göstermek için bunu alıp aynalayacağım. Ve sonra da aynaladıktan sonra, evet aynaladım. Kama kanalını göstermek için kamanın şu köşesinden yardım çizgi olarak taşıdım ve şurada da kama kanalını göstermiş oldum. Yardım çizgimi sildim. Şimdi tarama yapmam gerekiyor.
Ve ondan sonra ise helis ayar açısını göstereceğim burada. Sağ helis olduğu için yönü de yukarıdan aşağıya doğru sağa doğru kayma şekli olacak. Taramalarımı yaptım. Bunu kapatıyorum. Şimdi buradan şu tarama çizgisini bitirdikten sonra tarama çizgilerini ince çizgiyi seçiyorum ve buradan helis ayar açımı göstereceğim burada. Polardan buradaki kısmından hemen 19 dereceyi kendim elle giriyorum. Çünkü oradaki poların kullanamayacağım bir kat sayısında yok bu 19 derece. Şuraya şöyle bir 19 derece çizdim. Eğer böyle çizersem sağ helis değil sol helis olur. Yani burası sağ helis olacağı için şöyle çizerseniz eğer sol helis olarak göstermiş olursunuz. Hemen buradan mirror aynalamayla şöyle aynalayalım. Evet. Şöyle bıraktım. Pardon. Şunu tekrar yapalım. Şöyle aynaladım dikey olarak. Şöyle ortogonale geçelim. Evet. Şunu bu şekilde yapmış oldum. Bunu silelim. Şuradaki kısmı evet. Şunu silelim. Bunu da hemen şuradan şuraya şöyle yapalım bunu. Düz bir çizgi çizelim. Ve bunu move'la taşıyabiliriz şuraya. Şunun merkezine. Şunu şöyle trimleyelim. Taşımaya gerek yok. Trimleyip şurada extend'de uzatalım bunu. Sonra buna 3 tane çizgi daha ekleyelim. Bunu seçip offset diyelim. Buna 1 milimetre yeterli mi bakalım. 1 milimetre koyalım. 1 milimetre bir tane daha yukarı. Aradaki kısımları biraz daha arttıralım. Şu anda geri gelelim burada. 1 milimetre çok küçük geldi. Görsel olarak 2 milimetre. Şöyle yukarı doğru bir kere daha tıkladım. Şöyle yeterli. Şimdi gerekli olan extend uzatmalarıyla trimlemeleri yapalım. Şimdi bunu yaptık. Ve şuradan da pardon trimleyelim. Şunu trimledik. Şunu da trimledim. Şurayı çok fazla uzun çizgi olabilir. Bunu şöyle aşağı doğru göz kararı bırakalım şöyle. Bu kısmı da bu şekilde bitirdim. Şimdi buradan ölçülendirmeye geçip doğru yapıp yapmadığımızı kontrol edelim. Birincisi diş üstü çapı 132,96 olarak çizmişiz. Bu doğru. Bölüm dairesi çapı 126,96 diameter yapacağız. Burada diş dibi çapını göstermememizin sebebi diş yüksekliği zaten tabloda veriliyor, ondan dolayı. Burada da diameter'dan şu göbek kısmındaki kısmı, orta göbeğindeki dairenin çapı 72. Dişimizin buradaki genişliği 30. Şu kısım 40'tı resimden aldığımız. Bu da tamam, bu da doğru. Burada başka şuradaki helis ayar açısı şuradan şöyle 19 derece olarak şöyle yapalım. Bırakalım şöyle bir kısmı. Sığmazsa eğer ölçüleri şöyle ayarlayabiliriz. Şunu daha dışarı da çıkarabilirsiniz. Şunu da şöyle de sıkıştırabilirsiniz araya. Burada zorlanıyorsa ortogonali polar hale getirirseniz daha evet şöyle bırakabilirim. Başka bir çizimde eksiğimiz kaldı mı ona bakalım. Şuradaki evet şu çapı, delik çapını şuradan diameter yapalım. Ve şuradan helisin şuradan pardon kamanın yüksekliğini 33.5 girelim. Şuraya da kama kanalının genişliğini girelim. Böylelikle uygulamamızı da tamamlamış olduk.